Bugün sizlere tavada fındık nasıl kavrulur, fındık içi nasıl hazırlanır, pastalarımız, tatlılarımız için dövülmüş fındığı nasıl hazırlarız, sizlere bunu göstermek istiyorum. Fındıklarımı kabuklarından ayıkladım. Tavama alıyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Tavam ısındıktan sonra ocağımın altını kısmam gerekiyor. Yoksa fındıklarım yanabilir. Fındıklarımızdan çatır çutur sesler gelmeye başladı. Karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Fındıklarımız kabuk atmaya başlıyor arkadaşlar. Karıştırmaya devam ediyoruz. Fındıklarım artık kavruldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Fındıklarım biraz soğuduktan sonra kabuklarından bu şekilde ayıklayacağım arkadaşlar.
Fındıklarımı hazırladım arkadaşlar. Yarısını bu şekilde bırakacağım. Yarısını rondodan geçireceğim. Fındıklarımı hazırladım arkadaşlar. Bir kısmını bu şekilde bıraktım. Bütün. Bir kısmını da rondodan geçirdim. Çifte kavrulmuş gibi oldular. Gayet güzel. İhtiyaç halinde kullanacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.